Netflix ve dijital platformlar. Yazan ve seslendiren Ayça Sıla Şen. Bugün zincir sinema salonlarına taş çıkartacak duruma gelen dijital platformlar, bir tane bile sinema salonlarının olmamasıyla artık dijital çağda olduğumuzun açık bir örneği. Pandemi nedeniyle ertelenen vizyon tarihleri ve gişelerden elde edilen düşük gelirler sinema sektörünü olumsuz etkilerken, dijital platformlar bu durumu bir fırsata çevirmiş durumda. İzleyiciler film izleme alışkanlıklarını da mevcut koşullar çerçevesinde değiştirirken, dijital ortamda tek tık uzağında bulunan, geçmişten günümüze vizyona girmiş sınırsız dizi ve filmle buluşabiliyor. Bu durum da ister istemez aklımıza Netflix ve benzeri dijital platformlar sinema salonlarının sonunu getiriyor fikrini yerleştiriyor. Peki ya sinema salonlarıyla mücadelesinden galip çıkmış gibi gözüken bu dijital platformların birbiriyle olan yarışı ne durumda? Dijital platformlara her gün bir yenisi eklenirken bazıları aradan sıyrılarak bir adım öne çıkıyor. Birçoğumuzun aklına ilk gelen platform Netflix. Kendilerini tanıttıkları sözcüklerle teknoloji ve medya hizmetleri sağlayıcısı. Kullanıcılara ücretli aboneliğe dayalı video akış hizmeti veren şirket. Peki ya bunu yapan birçok dijital platform varken ve hepsi içerik bakımından zengin, hatta ücret olarak daha uygunken Netflix'i ön plana çıkaran nedir? İnsanlar neden Netflix'i tercih ediyor? Netflix'in yakın rakipleri olan Amazon Prime, H B O gibi platformların popülerliği de her gün artarken Netflix tahtını korumaya çalışıyor. Kütüphanesinde sayısız dizi ve film barındırırken her gün yenileri ekleniyor. Son örneklerinden Friends gibi izleyici sayısı oldukça yüksek ve beğeni toplamış eski dizileri bünyesine katmasıyla da yine daha fazla izleyiciyi kendine çekiyor. Dünya genelinde ulaştığı izleyici sayısıyla Netflix bu yarışta yerini kolay kolay kaybedecekmiş gibi de durmuyor. Asıl soruya gelecek olursak, Netflix popüler olduğu için mi tercih ediliyor, yoksa tercih edildiği için mi popüler oluyor? bin dokuz yüz doksan yedide kurulmuş olan Netflix, sektöründe öncü bir şirket oluşunun avantajını sonuna kadar kullanmış gibi gözüküyor. Daha internet dünya genelinde yeni yaygınlaşırken, büyük bir öngörü ile müthiş bir projeye adım atmış ve günümüzde gerek kendi dizi ve filmleri, gerek ise kült haline gelmiş dizi ve filmlerle her yaştan kullanıcıya hizmet verir hale gelmiştir. Yani aslına bakılırsa insanlar Netflix'i birbirinden duyduğu, reklam panolarında gördüğü için talep oluşturmuş, fakat bu talep artışı da daha fazla popülariteyi getirmiştir.